Arkadaşlar, olasılık konusunun üçüncü videosuyla karşınızdayız. Bu videomuzda sadece olasılıkla ilgili soru tiplerine yer vereceğiz. İlk iki videomuzda zaten konu anlatımını yapmıştık. Bu videomuzda da dilerseniz olasılıkla ilgili soru tiplerine biraz değinelim. altı birim kareden oluşan üç çarpı iki boyutundaki yukarıda verilen tablonun rastgele iki tane birim karesi boyanacak. Buna göre boyanan bu karelerin hiçbir köşesinin ortak olmama olasılığı kaçtır diye bize sorulmuş arkadaşlar. Yukarıya olasılıkta istenilen durum sayısını, aşağıya ise tüm durum sayısını yazıyorduk. Nedir tüm durum sayısı? iki tane birim kare boyayacağım için toplam altı tane birim karemiz vardı. Bu altı birim kareden iki tanesini boyuyorsam o zaman tüm durum sayısı altının ikili kombinasyonu yapacaktır. İstenilen durum sayısı ise şöyle. Şimdi ben iki tane kare boyayacağım. Bu karelere bu arada isim verelim. A, B, C, D, E ve F kareleri olsun. Evet, buradaki birim karelerden iki tanesini boyayacağız. Ama nasıl boyayacağız? Karelerin hiçbir köşesinin ortak olmamasını istiyor bizden. Şimdi A karesini boyadıysan A karesiyle birlikte hiçbir ortak köşesi olmayan kareyi boyaman gerekiyor. Mesela B'yi boyarsak şurada iki tane ortak köşemiz olacak değil mi? B'yi boyayamam. C ile de şurası gene ortak. Şurası ortak. İki tane gene ortak köşesi var. Ee, A ile D'yi de boyayamam. Şurada bir ortak köşesi var. A ile E'yi boyayabiliriz kare olarak. Başka A ile F'yi boyayabiliriz değil mi? Bakın A ile E'yi, A ile F'yi boyadığımızda hiçbir köşesi ortak olmamış olacaktır. Peki B kutusuyla ya da B karesiyle hangisini boyayabilirim gene? C'yi, D'yi, A'yı boyayamam. Bunlarla ortak köşeleri var. Gene E ve F'yi boyamamız gerekecektir arkadaşlar. B E olabilir ya da B F olabilir. Değil mi? Yani toplamda istenilen durum sayısı dört tane. Tüm durum sayısı da altının ikilisi kadar olması gerekiyordu. O zaman istenilen durum sayısına dört yazıp altının ikili kombinasyonunu alalım isterseniz. O da altı çarpı beş bölü iki çarpı birden iki ile altıyı sadeleştirdiğimizde sonucumuz dört bölü on beş olması gerekiyormuş arkadaşlar. Yani cevabı E şıkkı olarak bulanlar doğru bulmuş oldular. Bu soruda Aras hafta içi ve hafta sonu bir gün olmak üzere haftada iki gün kendisine deneme sınavı uyguluyor. Buna göre Aras'ın herhangi bir haftada cuma ve cumartesi günü kendisine deneme sınavı uygulamış olma olasılığı kaçtır? Şimdi hafta içi, hafta içi diyelim şöyle. Hafta içi cuma deneme sınavı uygulaması gerekiyor. Hafta sonu ise hafta sonu cumartesi kendisine ne yapması gerekir? Aras'ın deneme sınavı uygulaması gerekir. Şimdi hafta içi pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma olmak üzere beş gündür. Yani tüm durum sayısı beş. Ama bizden cuma günü deneme sınavı uygulamasını istediği için cuma günü o beş gün içerisinde bir güne aittir. O yüzden hafta içi cuma günü deneme sınavı uygulama olasılığı beşte bir, yani bir bölü beş olasılık olması gerekiyor.
Cumartesi ise hafta sonu olarak da cumartesi yapacaksa hafta sonu cumartesi ya da pazar olmak üzere iki günümüz var. Buradan sadece cumartesiyi deneme sınavı uygulamak için ayırdığı için ikide bir ihtimal olması gerekiyor. Bunların arasına çarpma koyacağız çünkü hem cuma günü hem de cumartesi günü deneme sınavı uyguladığı için bunlar birbirine bağımlı olaylardır arkadaşlar. Farklı bir duruma geçmediğim sürece araya artı koymayacaktık. bir bölü beşte de bir bölü ikiyi çarparsak sonucu buradan bir bölü on olarak bulmuş olacağız ki bakın tek satır bir işlemle sonucu bir bölü on olarak bulmuş olduk. Olasılıkla ilgili şu ön yargılarınız varsa lütfen onları kırmaya çalışın. Çok zor konudur, yapamam, edemem, işte ben olasılık gördüğüm zaman direkt boş bırakıyorum. Bunlardan tamamen arınmanızı istiyorum sizden. Eğer bu şekilde ön yargılı davranırsanız zaten baştan kaybetmiş oluyoruz arkadaşlar. Olmaz. Halbuki yapılabilecek bir konu. Yapan nasıl yapıyorsa siz de o şekilde yapmaya çalışın derim ben. Peki bir diğer sorumuza geçtiğimizde o nasıl bir soru bir bakalım. Bir pideciye giden Arda, Barış, Can, Defne ve Ege garsona şu şekilde sipariş vermiştir. Arda tek kuşbaşılı, Barış tek kıymalı, Can tek kıymalı, Defne tek kıymalı kaşarlı, Ege de aynı şekilde tek kıymalı kaşarlı siparişi veriyor. Siparişleri doğru bir şekilde alan garson siparişler hazır olunca siparişleri karıştırmış ve pideleri beş kişiye rastgele dağıtmıştır. Siparişlerin doğru dağıtılma olasılığı kaçtır? Tek kuşbaşılıya uzun uzun yazmayalım isterseniz şöyle A diyelim. Tek kıymalıya B diyelim. Tek kıymalı da B olacak. Buraya tek kıymalı kaşarlıya C diyelim. Burası da C olsun. Şimdi toplamda üç çeşit sipariş var değil mi? Bu üç çeşit siparişin iki tanesi B, iki tanesi C, bir tanesi de A olduğuna göre bakın burada bir tekrarlı permütasyon kullanacağım. Sanki bu soruyu iki tane B, iki tane C, bir tane A harfiyle anlamlı ya da anlamsız kaç kelime yazılabilirmiş gibi düşünürsek o zaman tüm durum sayısı beş faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel olacaktır. bir faktöriyeli yazmıyorum zaten aynı şey geliyor. Buradan beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki faktöriyel diyelim. Burası da iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel zaten ikidir. İkiler birbirini götürsün, şunlar da götürsün. beş kere iki on çarpı üçten otuz farklı ne yapılabilir? Sipariş verilebilir. Bu otuz farklı siparişten tüm durum sayısı otuzdur bu arada. Şuraya otuz yazarsak, şuraya otuz yazdığımızda tüm durum sayısı otuz. İstenilen durum sayısı da bir tane doğru sipariş olacağı için otuzda bir olasılık olması gerekiyor. otuz tane değişik durumdan sadece bir tanesi doğru olduğu için o zaman doğru dağıtılma olasılığı garson tarafından otuzda bir olasılık olması gerekecekti arkadaşlar.
Bu soruda ise bir kutuda dört mavi, üç kırmızı, beş sarı ampulden bahsediyor bize. Mavi ampullerin üç tanesi, dört tane mavi ampulümüz vardı. O zaman bu dört tane mavi ampulden üç tanesi bozuk. üç tanesi bozuk. Demek ki bir tanesi sağlam. Değil mi arkadaşlar? Şöyle S ile gösterelim. Kırmızı ampullerin bir tanesi bozuk. Bir tane bozuk ampulümüz var. Geriye kalan iki tanesi de sağlam. Sarı ampullerden bahsetmiyor. Demek ki sarı ampullerde bozuk yok. Bu kutudan rastgele üç ampul seçildiğinde sadece birinin bozuk olma olasılığı kaçtır? Şimdi sağlam ampul sayısı kaç tane? Bozuk ampul sayısı kaç tane? Önce onu hesaplayalım. Sağlam, bozuk diyelim. Şimdi bozuk ampul sayısı üç tane burada vardı mavilerden. Bir tane de kırmızıda olmak üzere toplam dört tane bozuk ampulümüz var. Peki kaç tane sağlam ampulümüz var? Onu da şöyle hesaplayalım. dört, üç daha yedi, beş daha on iki tane ampul vardı. on iki ampulün dördü zaten bozuksa on ikiden dördü çıkartırsam geriye kalan sekiz tanesi de ne olacaktır? Sağlam ampul olacaktır. Şimdi rastgele üç ampul seçildiğinde sadece birinin bozuk olma olasılığını istiyor. Şimdi bir kere tüm durum sayısı on iki tane ampulden üç tane ampulü seçmektir. Yani on ikinin üçlü kombinasyonu. Şunu şöyle güzel yapamadık. on ikinin üçlüsü diyelim. İstenilen durum sayısı da sadece birinin bozuk olmasını istiyorum. Yani dört tane bozuktan bir tanesini seçeyim. Geriye kalan sekiz tane sağlamdan da iki tanesini seçip ne yapalım arkadaşlar? Kutudan üç tane ampulü böylelikle seçmiş olalım. dördün birli kombinasyonu dörttür tabii ki. sekizin ikilisi de sekiz çarpı yedi bölü iki çarpı bir bölü on ikinin üçlüsü de on iki, on bir, on bölü üç, iki, birdir. Şunları sadeleştirdik. Buradan dört geldi. üç, iki, bir, altı yaptı. on iki ile sadeleştirdim. iki kaldı. En son ne kalıyor geriye? dört çarpı dört çarpı yedi yukarıda kaldı. Aşağıda ise iki çarpı on bir çarpı on. Bunları da sadeleştirelim. Şunlar gitti, iki kaldı. Şunları da sadeleştirirsem beş kalacak. Yukarıda dört kere yediden yirmi sekiz kalırken aşağıda ise beş kere on birden elli beş kalmış olması gerekiyordu ki cevap da yirmi sekiz bölü elli beş olarak çıkabilsin arkadaşlar. Bu soruda yirmi sayısının kendisi hariç pozitif tam sayı bölenleri her biri aşağıdaki kutuların içerisine yazılacaktır deniliyor. yirmi sayısının pozitif bölenleri nedir kendisi hariç? Öncelikle onları bir yazalım. yirmi sayısı bire bölünür, ikiye bölünür, üçe bölünmez, dörde bölünebilir, beşe bölünebilir, başka altıya, yediye, sekize, dokuza bölünmez. Bir de son olarak ona bölünür. yirmiye de bölünür ama kendisi hariç dediği için biz sadece bir, iki, dört, beş ve onu almamız gerekiyor. Şimdi bizden istenilen şey ne? Buna göre tek bölenlerinin taralı olmayan kutulara yazılma olasılığı kaçtır? Hemen şöyle bir pay ve payda açıyorum.
Yukarıya istenilen durum sayısını yazacağım. Tek bölenlerin yukarıda olması, yani taralı olmayan bölgelerde olmasını istiyor. Tek bölenler bir ve beştir sadece. O zaman bir ile beşi bir buraya beş buraya da yazabilirim. Ya da tam tersi beş buraya bir de burayı buraya yazılabilir diyebilirim. Yani bunları tek bölenleri iki farklı şekilde ne yapabiliriz? Yer değiştirebiliriz. Şimdi bunları iki farklı şekilde yerleştirdik de kalan üç tane çift sayıyı da buraya kendi arasında üç faktöriyel kadar ne yapabiliriz? Yer değiştirebileceğimizi unutmamamız gerekiyor. O zaman istenilen durum sayısı iki çarpı üç faktöriyel. Tekrar ediyorum. iki nereden geliyor? iki şuradan geliyor. Tek bölenler burada olacaktı ya. bir buraya beş buraya da gelebilir. beş buraya bir buraya da gelebilir. Yani iki tane durum var. Ama geriye kalan üç tane çift sayı da buraya kendi arasında üç faktöriyel kadar yer değiştirtebiliyorum. Tüm durum sayısı nedir? Toplamda beş tane sayımız olduğu için o beş tane sayı kendi arasında ne kadar yer değiştirebiliyor? beş faktöriyel kadar yer değiştirebiliyor arkadaşlar. O zaman iki çarpı üç faktöriyel bölü beş, dört, beş faktöriyeli üçe kadar açalım. Şu üç faktöriyeller götürsün maksat. Şunlar da birbirini götürdüğünde sonuç olarak en sade haliyle cevabımız bir bölü on, yani B şıkkı çıkması gerekiyormuş. Evet, bu soruyu da yaptık. Şimdi geldik diğer bir sorumuza. altı evli çift bulunan bir gruptan rastgele iki kişi seçiliyor. Şimdi altı tane evli çiftimiz var. Çift erkek bir olsun bu. Çift kadın bir olsun. Bakın bu birinci çiftimiz. altı tane bunun gibi çift çizeceğim. Çift erkek iki, çift kadın iki. Bu ikinci çiftimiz tabii ki. Çift erkek üç, çift kadın üç. Bu da üçüncü çiftimiz. Çift erkek dört, çift kadın dört. Dördüncü evli çiftimiz. Çift evli beş, erkek beş, evli diyorum. Çift kadın beş. Bu beşinci evli çiftimiz. Son olarak altıncı evli çiftimizde çift evli erkek altı, çift kadın altı. Bunlar gene birbiriyle evli olacaktır. altı tane evli çiftimiz var burada. Seçilen kişilerin birbirinin eşi olma olasılığı kaçtır diye sormuş bize. Şimdi toplamda on iki kişimiz var. altı erkek altı kız olmak üzere değil mi? Ee, ya da altı erkek altı kadın olmak üzere toplamda on iki kişimiz var. Bu on iki kişiden iki kişiyi seçiyorum. Bu tüm durum sayısı. on ikinin ikilisi. İstenilen ne? Seçilen kişilerin birbirinin eşi olması, olma olasılığı. Şimdi altı tane evli çiftimiz vardı. Bu altı evli çiftten bir çift seçersem bunlar ne olacaktır? Birbiriyle evli olacaktır değil mi? Ya birinci çifti seçersin, ya ikincisini, ya üçüncüsünü, ya dördüncüsünü, ya beş ya da altıncı çifti komple birlikte seçebilirsin ki böylelikle seçilen kişiler birbirinin eşi olabilsin. altının birlisi istenilen durumdur. O da altıdır. on ikinin ikilisi kaç geliyor ona bakmamız gerekiyor. on iki çarpı on bir bölü iki. Şunları da sadeleştirdiğimde altı kalır. altılar da birbirini götürürse o zaman da sonuç en sade haliyle bir bölü on bire eşit olması gerekirdi arkadaşlar.
Evet, toplamda on iki kişi var. on iki kişiden iki kişi seçiyorum. Bu tüm durum sayısı. İstenilen durum sayısı da altı evli çiftten bir tane evli çift seçmemiz olacaktır arkadaşlar. Bir diğer sorumuza gelecek olursak orada da şöyle bir şey diyor. İçinde sadece on lira ve yirmi lira bulunan bir kumbaramız var. Şöyle bir kumbaramız olsun. Şöyle çizmiş olayım. Şöyle bir kumbara düşünün artık. İçinde on liralar var. Bir de yirmi liralar var. Evet. İçinden seçilen bir paranın on lira olma olasılığı beşte bir. Yani diyelim ki beş tane para varsa eğer bu kumbaranın içerisinde, bunun içerisinde sadece bir tanesi on lira olacak. on tane varsa iki tanesi olacak. O zaman şöyle diyelim. X tane olduğunu varsayalım. Kaç tane on lira olduğunu bilmediğim için. X tane on lira varsa toplam beş x tane para olması gerekiyor ki x bölü beş x'ten bir bölü beş ihtimal çıkabilsin. X tanesi buysa toplam beş x olması için dört x tane de o zaman yirmi liralık banknot olması gerekiyor kumbaranın içerisinde. Devamına bakıyoruz şimdi sorunun. Bu kumbaradan seçilen iki adet paranın birinin on T L, diğerinin yirmi T L olma olasılığı on iki bölü otuz beştir. Peki bir tane on liralık seçelim. X tane on liralık vardı. X taneden bir tanesini seçiyorum. dört x tane yirmi T L'lik banknot vardı. Bunlardan da gene bir tanesini seçmiş oluyorum. Bu istenilen durum sayısı. Bir tane on lira, bir tane yirmi lira seçtik. Tüm durum sayısı da beş x tane paradan iki tane seçmek olacaktır. Bu işlemleri yapacağım ama en son on iki bölü otuz beşe eşitlemeyi unutmayacağım. X'in birlisi tabii ki x, dört x'in birlisi dört x bölü beş x'in ikili kombinasyonu beş x'ten iki sayı geri gidiyorum. beş x çarpı beş x eksi bir bölü iki yapacak. O da en son şu x'leri götürelim. Bunu da ters çevirip çarparsam dört x çarpı ikiden şunu direkt yazarsınız siz. Ters çevirip çarptığınızda yukarısı sekiz x yapacak. Aşağısı da beş çarpı beş x eksi bir gelmesi gerekecektir. Bunların hepsi bize olasılığın sonucu, yani on iki bölü otuz beşi verecek. Sadeleşen varsa sadeleştirelim. otuz beş ile beşi sadeleştirdim, yedi kaldı. on iki ile sekizi sadeleştiriyorum. Tabii ki dört ile sadeleştirebilirim. üç. Bunu sadeleştirdiğimde burada iki, bir de x'imiz var. Unutmayalım onu. iki x kaldı. İçler dışlar yapıyorum. yedi kere iki x on dört x eşittir. üç ile de beş x eksi biri çarparsam on beş x eksi üç. on dört x'i bu tarafa, eksi üçü bu tarafa atarsam x'imiz buradan üç gelmiş olacaktır. Peki bizden ne istiyordu? Kumbarada kaç adet para vardır? Kumbarada x artı dört x'ten beş x tane paramız var. beş x tane para. X yerine de üç yazılacak olursa eğer, x'i üç bulmuştuk çünkü. O zaman demek ki kumbaradaki toplam paramız beş çarpı üçten on beş tane neyimiz olacaktır? Banknot ya da paramız olması gerekiyordu arkadaşlar.
Diğer sorumuz gene şekilli bir soru. Yukarıdaki on noktadan herhangi üçü kullanılarak üçgenler oluşturuluyor. Bu üçgenler arasından seçilen bir üçgenin bir köşesinin A, diğer köşesinin N olma olasılığı kaçtır? Şimdi önce tüm durum sayısını bulalım isterseniz. Kaç tane noktamız vardı? on tane nokta var. Bunlardan üç tanesini seçeceğim için onun üçlüsü. Ama seçtiğin her üçgen üçgen belirtmez. Ne diyorduk kombinasyon konusunda? Doğrusal olan üç tane nokta üçgen belirtmez. O halde onun üçlüsünden dördün üçlüsünü çıkartacağım ki oluşabilecek tüm üçgenlerin sayısını bulabileyim. Bu da bizim tüm durum sayımız ya da evrensel kümemiz olması gerekiyordu. İstenilen durum sayısı da bir köşesi A olsun diyor. Şurası. Bir köşesi N olsun diyor. O zaman geriye kaldı bir köşe daha. O bir köşeyi kalan sekiz tane noktadan bir tanesini seçerek ne yapabiliriz? Oluşturabiliriz. Bu da istenilen durum sayısıdır. A ve N zaten olacak. Bunlar gidiyor. Bunlar zaten olması gerekiyormuş. Geriye kaldı sekiz tane nokta. Buradan hangi bir tanesini seçersen seç her türlü üçgeni çizebilirsin. Şuradan seçsek bile bakın diyelim ki L noktasını seçtik. Şöyle bir üçgen çizmeye kalktığımızda her türlü bir üçgen çizebiliyoruz. Yani doğru üzerinden de alsak üçgen çizeriz. Diyelim ki çember üzerinden bir tane nokta alalım. A ve N ile birlikte şöyle bir üçgende ne yapabiliriz? Çizip üçgenimizi oluşturabiliriz. Yani nereden seçtiğinin hiçbir önemi yok. sekizin birlisi tabii ki sekiz gene. onun üçlüsünü yapalım. on, dokuz, sekiz bölü üç, iki, bir. Eksi dördün üçlüsü de dördün birlisine eşit olduğu için o da dört yapacaktır. Şunlar birbirini götürdü. üç. Şunlar birbirini götürdü. dört. Ne kaldı yukarıda? Yukarıda zaten sekiz vardı da aşağıda dört kere üç on iki çarpı ondan yüz yirmi dört çıkartırsam yüz on altı yapması gerekiyordu. Hadi bunları da dörtte sadeleştirelim. dörde böldüm iki. dörde bölersem şurası da ne yapacak? yirmi dokuz yapacaktır. Daha da sadeleşir mi arkadaşlar? Hayır. yirmi dokuz asal bir sayı olduğu için kendisine ve birden başka hiçbir sayıya bölünmüyor. O yüzden burada bırakabiliriz. Cevap da böylelikle iki bölü yirmi dokuz olasılıkla olması gerekiyordu. Son sorumuza geldik. Son sorumuzda artık bir tane hileli para atalım değil mi? Hep ne yapıyorduk? Hilesiz madeni para atıyorduk. Hilesiz madeni para. E artık bir tane de hileli madeni para atalım da nasıl bir olasılık çıkıyor bir görelim. Hileli bir madeni parada tura gelme olasılığı tura yazı. Tura gelme olasılığı yazı gelme olasılığının üç katıdır. Yazı gelmesi x kadarsa tura gelmesi üç katı olacağı için üç x kadar olması gerekiyor. Bu madeni para üç kez atıldığında bir kez yazı, iki kez tura gelmesini istiyoruz. Tabi bunların bir de kendi arasında yer değiştirmesi var. İster elle yaz şu şekilde yazı tura tura ya da ne bileyim yazı tura yazı tura olabilir değil mi? Şöyle.
Ya da tura tura yazı olabilir. Yani kendi arasında üç farklı şekilde yer değiştirebiliyor. Bunu tek tek elle yazmak yerine biz ne yapıyorduk? Tekrarlı permütasyon yapıyorduk. Yani üç faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı bir faktöriyel şeklinde durum sayısını bulabiliyorduk. Bu da üç çarpı iki faktöriyel bölü iki faktöriyelden şunlar birbirini götürürse üç tane ne olacaktır? Durum ortaya çıkacaktır. Böyle elle tek tek yazmak yerine tekrarlı permütasyon kullanılabilir. Biz sadece bir tanesinden ne geliyor ona bakalım. Sonra bulduğumuz her sonuç aynısı geleceği için üç durumda da üç ile çarparız. İlkinin yazı gelme olasılığı yazı x bölü toplam dört x'ti değil mi? X yazı geliyorsa üç x de tura geliyorsa toplam tüm durum sayısı dört x yapacaktır. X bölü dört x. İkincinin tura gelme olasılığı o da üç x bölü dört x kadardır. Çünkü üç x tura gelme ihtimaliydi. Tüm durum sayısı da dört x'tir. Üçüncünün de tura gelme olasılığı gene üç x bölü dört x yapacak. Şu x'ler birbirini götürüyor tabii ki. Ne kaldı geriye? üç kere üç dokuz bölü dört kere dört on altı çarpı dörtten altmış dört de burası gelmiş oldu. dokuz bölü altmış dört her üç durumdan da aynı sonuç geleceği için bir de bunu üç ile çarparsak sonucu buradan yirmi yedi bölü altmış dört olarak bulmamız mümkün olacaktır arkadaşlar. Yani cevap burada da Denizli şıkkı olması gerekiyordu. Evet, bu videomuzda soru çözdük. Bir sonraki videomuzda olacak arkadaşlar. Orada da gene özellikle çıkmış sınav sorularının üzerinde duracağız. Olasılıkla ilgili çıkmış soruları ve soru tiplerini incelemeye çalışacağız arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.